Kabak ne kadar oluyor?
25 lira.
Yaklaşık 20 kadar çeşit var. 15 ya saydım ben tamam mı?
Tamam. Bırakmayacağım bak eşyalarını topla. Haydi bakalım. Kaliteli domates abi.
İsim soy isim dedi.
Hakan Akın.
Evet. Nasıl satışlar efendim?
Valla bayram dolayısıyla biraz durgunluk var tabi. Ama çok şükür iyi. Ee, bu süreçte e, bu ekonomiden dolayı vatandaşa yardımcı olabilmek için gençler ön ayak oldu. Post makinesi kurduk. Kredi kartı geçerlidir. Herhangi bir komisyon almıyoruz. Ürünlerimiz taze her zamanki gibi.
Evet. Ne tür ne tür ürünler var mesela sizin?
Taze ve kaliteli. Çeşidimiz bol. Salata var, kabak var, domates var. Sebze meyve olarak çalışıyoruz. Çileğimiz var. Portakal, elma, mandalina var. Hani çeşitte de zenginlik var. Hepsi taze, hepsi kaliteli. Vatandaşımıza buyurun.
Peki efendim. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Müşterilerinizi bekleriz. Saygılar.
Çeşitlilikte çok, tazelikte zaten günlük senin şeyler.
Kimin abi?